Her gün poğaçayla karın doymaz. Hastalar geliyor polikliniğe, ne şikayetin var diyorum. Hocam yorgunum diyor. Hepimiz yorgunuz. Ee, sadece zeytinyağı tüketimiyle azalan kanser riski sayısı sekiz tane. Yağsız bir beslenme düşünülemez. Bağışıklık sistemi çöker, çok çabuk hasta olur ve ölür.
İçeriye geçmeden yalnızca birkaç saniyenizi alacağız.
G Z T olarak
yaptığımız işi önemsiyoruz ve
çok çalışıyoruz.
Amacımız da G Z T YouTube kanalını
bir milyon aboneye ulaştırmak.
Bu da sadece sizin katkılarınızla mümkün.
Abone ol butonuna tıklayarak bir milyon yolculuğumuzda
bize destek olabilirsiniz.
Bir kişiden ne olur demeyin.
Bizim için çok önemli.
Şimdiden teşekkür ediyor
ve hemen içeriye dönüyoruz. Başlayalım.
Muhammed Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kübra. Yine beraberiz.
Aynen öyle hocam. Şimdi her evde farklı bir alışkanlık olarak tüketilen yağları konuşalım istiyorum. İşte zeytinyağı, çiçek yağı, tereyağı bayağı da gündeme geliyor işte. Herkes bu çok sağlıklı, bu çok sağlıklı gibi şeyler söylüyor. E, sizce yağ tüketmek zararlı mı?
Yağ tüketmemiz lazım. Yağ olmazsa olmazımız. Beynimizin ve kalbimizin en iyi kullandığı enerji kaynakları yağlar aslında. Hücrelerimizin, hücre zarımızın temel yapı taşı yağlar. Yani yağ olmadan hiçbir şey olmaz. Yağ olmadan hayat olmaz. Yağ biz bir şekilde almalıyız. Bir de şöyle bir şey var. Yağ asitleri orijinal moleküllerdir. Biz vücudumuzda yani karbonhidrattan, proteinden bir şekilde yağ asidi üretmemiz için çok fazla uğraşmamız lazım. Çok fazla döngüye sokmamız lazım. Bunları bir şekilde dışarıdan yağ asidi olarak almamız gerekiyor. Yağlar diyetimizde olmazsa olmazımız. Yağsız bir beslenme düşünülemez.
Peki hangi yağları tüketmeliyiz? Yağ şimdi bayağı genel bir konu.
Yağ genel bir konu. Aslında yağlar her ne kadar genel bile olsa aslında kendi moleküler yapısı itibariyle çok genel değiller. Hani çok fazla sınıfları yok. Doymuş yağlar var, doymamış yağlar var, trans yağlar var, tekli doymamış yağlar, bir de çoklu doymamış yağlar var. Bizim en fazla sevdiğimiz çoklu doymamış yağ asitleri. Bunlar araşidonik asit türevleri var bunlarda. Yani çok mekanizmasına girmek istemiyorum. En sevdiğimiz yağlar omega üçler. Omega üçü en fazla içeren yağlar bizim için en fazla sağlıklı yağlardır. Bunlar da açıkçası en fazla hayvansal yağlarda var. Mesela bir balık yağında, bir tereyağında omega üç miktarı ciddi olarak yüksektir. Hani direkt şu yağlar tüketin diyemem. Çünkü her yağın avantajları ve dezavantajları vardır. Mesela tereyağı ciddi anlamda sağlıklı bir yağdır ama çok fazla tüketirseniz çok fazla doymuş yağla muhatap olmaya başlarsınız. Az miktarda tereyağı tüketmek oldukça sağlıklıdır diyebilirim. Zeytinyağı şampiyondur.
Hmm.
Şampiyon yağ zeytinyağıdır. Zeytinyağının ama zeytinyağı bebek gibidir.
Ben de onu soracak. Şimdi nasıl tüketmeliyiz? Şimdi çeşitleri de var zeytinyağının ama bilmeyen işte atıyorum her yemeğe koyuyordur, çokça kullanıyordur. Hani her şeyin azı karar çoğu zarar. Onu biraz öğrenelim.
Zeytinyağında tereyağı gibi değil. Böyle azı çoğu meselesi yok. Zeytinyağını çok miktardan korkmuyoruz. Zeytinyağını salatalarınıza, yaptığınız yemeklere soğuk olarak bolca ekleyebilirsiniz. En az üç yemek kaşığı günde yeme- zeytinyağı tüketmeye çalışın. Çünkü bu zeytinyağı ciddi anlamda sağlıklı.
Yani yağ yiyerek yağ üretimini baskılıyorsunuz. İyi huylu kolesterolü artırıyorsunuz, kötü huylu kolesterolü düşürüyorsunuz, trigliseridi düşürüyorsunuz, kanser riskinizi azaltıyorsunuz. Sadece e, sadece zeytinyağı tüketimiyle azalan kanser riski sayısı sekiz tane.
Aa.
sekiz kanserin riskini sadece zeytinyağı tüketimi artırarak azaltabiliyorsunuz.
Zeytinyağı kanser riskini azaltır diyorsunuz o zaman.
Kesinlikle öyle. Aynen öyle. Şimdi buradaki çalışmalar şöyle değil. Zeytinyağı yedim, şu kanser olmadım değil. Yani zeytinyağından yoğun beslenmiş e, popülasyon ile zeytinyağından fakir beslenmiş popülasyonu on beş yıl boyunca takip edildiğinde bakmışlar ki zeytinyağıyla zengin beslenen ama diğer diyet özellikleri benzer olan popülasyonda çok daha azalan kanser riskleri var. Bunlar diyorlar ki işte şu kanser riski yüzde otuz, şu kanser riski yüzde yirmi, tüm kanser risklerinde yüzde yirmi üçlük risk azalması var. Zeytinyağı antikanser bir gıdadır. Ama diğer faydalı yağlarımız da var. Mesela bir ceviz yağı, mesela bir e, Hindistan cevizi yağı, fındık yağı, e, nut yağları, hani İngilizce nut olarak bilinse de kuru yemiş yağları bizim için genel olarak sağlıklıdır diyebilirim.
Fındık yağı gibi yine notlarımda var, onları soracaktım. Hı hı.
İşlenmişlik oranı düşüktür. Ceviz yağı, susam yağı, bunları rahatlıkla tüketebilirsiniz ama pahalıdır. Pahalıdır. Zeytinyağında şunu söylemem lazım. Erken hasat olmalı ve soğuk sıkım olmalı. İşlendikçe, Riviera hale geldikçe artık bir nevi o basınca maruz kaldıkça, ısıya maruz kaldıkça zeytinyağının faydası azalır. O içerisindeki fenol bileşiklerinin, faydalı bileşiklerin miktarı ciddi anlamda azalır. En faydalı zeytinyağı arkasını çevirip ya da bunu üreticiden isteyebilirler. Fenol içeriğine bakılması lazım. Fenol içeriği en yüksek olan yağlar en sağlıklı yağlardır. Tabii bunun için artık bazı üreticiler makineyle bile toplamıyorlar, elle topluyorlar. Çok hassas şartlara topluyorlar fenol içerikleri düşmesin diye.
Evet.
Erken hasat olunca da ve soğuk sıkım olunca, yani basınca, ısıya maruz kalmayınca, yüksek basınca, ısıya maruz kalmayınca en faydalı yağını verir zaten. Yağını verdi diyelim. İlk soğuk sıkım yağını verdi.
Hı hı.
E, içinde hala yağ var. Onu da çıkarmamız lazım. Bu sefer ne yapıyorlar? Sıcak suyla, yüksek basınca, basıncı arttırıp, ısıyı arttırınca yine yağ vermeye devam ediyor. Ama bu işte bir nevi Riviera yağı dediğimiz, biz artık e, soğuk sıkım yağlar değil de biraz daha ısıtılarak üretilmiş yağlar oluyor. Bunların faydası düşük oluyor. Yine de bunları yemeklerde kullanabilirsiniz ama
Tam onu soracaktım. Mesela yemeğe işte koyduk, e, o da bir şekilde bir ısıya maruz kaldı ya da işte kızartmada kullandık, fırında işte sebzeye dö- döktük. Burada faydasında bir şey kaybediyor mu?
azalır.
Azalıyor.
Faydası ciddi anlamda azalır.
Hı.
Zeytinyağı ısıya maruz kaldıkça faydası azalır. Hatta zeytinyağı ne yaparlar? Bir cam şişeye koyarlar, ocağın yanına koyarlar, dökerler sürekli yemeklere.
Evet. Döker.
Asla. Zeytinyağı hassastır. Karanlık şartlarda yani ve güneş ısısına maruz kalmadan tüketilmelidir. Bir de zeytinyağı diyelim tenekeyle mi aldınız, camla mı aldınız? Yani ambalajı koyu olmalı, ışığa maruz kalmamalı. Kapağını açtınız mı? Bir ay içinde bitmesi lazım o zeytinyağının. Sürekli kapağını aç, dök, geri kapat. Kapağını aç, dök, geri kapat. Onun faydaları azalıyor. Yani siz zeytinyağı tükettiğinizi zannedersiniz. Evet tüketirsiniz de. Hadi tadını da biraz alırsınız ama faydası düşük olur. Teneke şeklinde mi aldınız mesela?
E, kapağını açtınız, hemen bir koyu renkli cam şişeye aktarıyorsunuz. Asla ocağın yanında tutmuyorsunuz. Mesela lavabonun altında olabilir.
Evet.
Biraz daha soğuk bir yerde, ısıya, ışığa maruz kalmadan kapağını sık sık açıp kapatma şeklinde değil. Kapağını açıp kapattığınız cam şişe küçük bir şişe olmalı ve çabucak bitmeli. Ama her seferinde o tenekenin, her seferinde aynı o büyük cam şişenin ağzını açıp kapatmamalısınız.
Sürekli.
Faydası ciddi anlamda azalır. Zararlı yağlara girelim mi?
Girelim. Ben de tam onu yine trans yağ.
Trans yağların zararlı olduğunu herkes biliyor.
Hı hı.
Trans yağlardan önce şunu söylemek istiyorum. Bitkisel sıvı yağlar, çekirdek yağları. Çekirdek yağları zararlıdır. Çekirdek yağların omega üç içeriği düşüktür, omega altı içeriği yüksektir. Yüksek ısıya, yüksek basınca, kostiklere, ağartıcılara maruz kalmıştır. Yani bitkisel sıvı yağlar faydalı yağlar değildir, minimumda tutulmalıdır. Ve hiçbir zaman bir restorana gittiniz, kimse sizin için zeytinyağı kullanmaz kolay kolay.
Evet.
Kimse ya işte bunu Hindistan cevizi yağıyla pişireyim, hani yüksek ısıda pişiriyorum, bitkisel yağ kullanmayayım demez. Dışarıda yediğiniz ürünler genellikle bitkisel sıvı yağlar kullanılarak.
O büyük büyük tenekelerde.
Aynen öyle. Kanola yağları, e, ayçiçek yağları, soya yağları, mısır yağları, bunlar faydalı yağlar değildir.
Evet. Evet.
Minimumda tutulmalıdır. Bunlar omega üç içeriği düşüktür. Omega üç içeriği yüksek olanlar asıl tereyağı ve Hindistan cevizi gibi yağlardır. Omega üç bizim için önemli. Zeytinyağında da omega dokuz bulunur. O da yine vücutta oldukça faydalıdır. Omega dokuz illa dışarıdan alması gereken bir şey değil ama zeytinyağı vasıtası alınınca ciddi anlamda faydalıdır. Bitkisel sıvı yağlar zararlıdır. Trans yağlar demiştik.
Evet.
Şimdi
Özellikle poğaça sabahları sıcacık o pastanenin önünden geçerken kokar.
evet.
Zaten hani bir tane yiyince bir tane daha yiyeyim falan deriz ama yani her gün bir poğaça da evet.
Sosyal medyada yıllardır poğaça linç ediyorum. Bitmiyor ya.
Hocam ama işte o pastane önünden geçince siz hiç almıyor musunuz o kokuyu böyle bir evet yani çok mükemmel bir koku yani bence öyle.
Mükemmel bir koku var değil mi? Bir, bir aroma var onlarda.
Evet.
Mahlepli bir kokusu da var.
Hı hı.
Bazen mahleple koyuyorlar onlara. Mükemmel bir aroması oluyor.
Evet.
Zaten o pastanın önünden geçerken aç karnına geçiyorsanız onları almadan geçmenin
Evet. Yani orada beyni bırakıyorsun zaten direkt böyle o koku duyusuyla hareket edip girip alıyorsun ve yiyorsun.
işte orada aç karnına geçmemek lazım öyle yerlerden.
Evet.
Peki oradaki sebep ne? Neden o kokuyu canımız çekiyor? Çünkü ödül. İşlenmiş ve ısıtılmış bir karbonhidrat. Ciddi anlamda bir ödül. İnsanoğlu, yani insanlık tarihinin hiçbir zamanda işlenmiş ödüllere, işlenmiş karbonhidratlara bu kadar kolay ulaşmadı. Bunun bir bedeli var. İnsülin direnci.
Evet.
Peki trans yağlar nelerdir? Bunu söyleyeyim. Trans yağlar aslında bu sıvı yağların, şimdi bu sıvı yağları biz bir şekilde keklerimize, poğaçalarımıza kullanmamız lazım.
Evet.
Ama güzel durmuyorlar. Katı şekilde, parlak ve güzel bir kıvamda durması lazım. Endüstri her seferinde tereyağı da kullanamayacağımız için bir de tereyağının bir kokusu vardır.
Evet.
Kendine has kokusu vardır. Onu pastacılar genellikle pastalarında kullanmak istemezler. Bir de pahalıdır zaten. Pahalı olduğu için kullanamazlar da. Bu kıvamı aynı şekilde korumak ama bu olayı da bir şekilde ucuz yolla çözmek için margarinler ürettiler. Margarinler nedir? Aslında o çoklu doymamış yağ asitleri diyoruz ya, hep tek zincirli bağlardan oluşur.
Bu tek zincirli bağlara hidrojen ekleyerek bunları çift zincirli hale getirdiler. Çift zincirli olunca da hidrojenle doyurulmuş yağlar oda havasında katı durmaya başladı. Yani sıvı yağ hidrojen basınca, hidrojenle doyurunca oda havası katı halde durmaya başlıyor. Katı halde durunca da çok rahat bir şekilde keklerimizde, poğaçalarımızda kullanabiliyoruz. Yani oda havasında gayet bir poğaça değil mi? Yiyorsunuz yumuşacık.
Evet.
Çünkü o aslında poğaçanın yarısı yağdır, margarindir. Yarısı. Yani hamurun tabii çok büyük bir oran.
Çok büyük bir oran yani.
Kıvamın büyük bir kısmı margarinden geliyor zaten ve ucuzdur da. Bu trans yağlar peki neden zararlı? Trans yağların farkındalığı yüksek artık. Yani Amerika'dan sonra diğer ülkelerde artık koymaya başladılar. Trans yağ vardır ibaresi ya da yoktur ibaresi bir şekilde koyulmak zorunda.
Evet.
Trans yağlar çünkü vücutta işlenemiyorlar. Oda havasında katı şekilde duruyor ya, vücut sıcaklığımız otuz altı derece. Vücut sıcaklığımızda bunların tamamen sıvılaşıp işlenebilmesi gerekiyor. Ama vücutta da bazen bunlar e, katı halde bulunabiliyorlar. Trans denmesinin nedeni bu. Hem geçiş yapmışlar normal yağdan, sıvı yağdan katı yağa doğru ve içim, içimizde bunlar metabolizma, metabolize edilmesi zor olan yağlar. Bunları kullanamıyoruz. Biz bunları işleyemiyoruz. Vücudumuzda bir yerlerde birikiyor bunlar. Beynimizde, kaslarımızda, en fazla karaciğerimizde, dalağımızda, bağışıklık sistemimizin olduğu yerlerde birikiyorlar. Ve kansere, bağışıklık sisteminin çökmesine, insülin direncine, diyabete neden oluyorlar. Yani trans yağlar toksiktir.
Evet.
Trans yağlar kalp damarlarımızı tıkar. Trans yağlar bizim için zararlıdır. Erken yaşta Alzheimer'a neden olur. Bir şey sorayım mesela. Mesela seyircilerimiz cevabını vereceğim yine. Bir düşünsünler. Mesela tereyağında trans yağ var mıdır? Vardır aslında.
Yani var mı?
yüzde üç trans yağdır. Her tereyağında trans yağ bulunur. Ama biz bunu işleyebiliyoruz. Hidrojen doyurmuş olmayan ama trans yağları biz bir şekilde işleyebiliyoruz.
Çünkü çoğunluğu daha sağlıklı şimdi.
Ve vücut hem çoğunluğu daha sağlıklı, tam evet çoğunluğu da var ama yüzde üçünü de işliyoruz.
Diğer margarinde öyle değil. Evet.
Bir şekilde kullanabiliyoruz ama dışarıdan aldığımız hidrojene doyurmuş yağları biz kullanamıyoruz. Yani işlemek istiyoruz, vücutta dağıtmak istiyoruz ama gidip bir yerlerde birikiyorlar küçük miktarlarda ve bunlar kansere neden oluyorlar.
Hı hı.
Kalp damarlarımızı tıkıyorlar, oksidasyon neden oluyorlar, hücre zarını bozuyorlar, bağışıklık sistemimizi çökertiyorlar.
Evet.
Yani trans yağ bile doğal yağdan alınca yine problem olmuyor. Ama gidip margarin şeklinde alınca ciddi bir şekilde problem oluyor.
Margarin. Peki karaciğer yağlanması da yapar mı bu yağların fazla tükenmesi?
Kesinlikle. Çok ciddi bir şekilde yapar. Margarinler ciddi bir şekilde karaciğer yağlanması yapar, insülin direnci yapar ve diyabet için risk oluşturur.
Peki tereyağı tüketimi kolesterolü artırır mı çok?
Arttırır.
Hmm.
Ama problem mi? Değil.
Değil.
İyi huylu kolesterol arttırır. L D L kötü huylu kolesterol diye bilinir. Onun da iyi formu vardır, onu arttırır. Yani problem kolesterol yükselmesi değil, problem neyle beslendiğiniz.
Evet.
Ha ben karbonhidratla besleneceğim, ee, işte L D L'm normal sınırlarda kalacak ee, ama sigara da içmeye devam edeceğim. Asıl zararlı olan o. Yani L D L artıyorsa tereyağı yüzünden bırakın artsın. Yumurta yüzünden artıyorsa bırakın artsın. Bu bizim için problem değil.
Evet.
Kalp krizi geçiren hastaların yarısında kolesterol seviyesi normaldir. Yani kolesterol seviyesi normalken kalp krizi geçirir insanlar genelde. Kolesterol yüksekliği değildir asıl problem. Sağlıklı bir bireyde e, ailevi kolesterol problemleri yoksa L D L yüksekliği bizim için problem değildir. Önemli olan kişinin yaşam tarzıdır.
Peki bir kişi hiç yağ tüketmezse ne olur?
Ölür.
Ölür.
Çabucak ölür. Yağ olmazsa olmazımızdır.
Hiç.
Aynen öyle. Yağsız bir beslenme düşünülemez. Bağışıklık sistemi çöker, çok çabuk hasta olur ve ölür. Yağsız olmaz.
Beklemiyordum bu cevabı.
Yağ olmadan olmaz. Karbonhidratları minimuma indirebilirsiniz. Ee, ama şekeri minimuma indirebilirsiniz.
Şeker. Hı hı.
Ee, çok az karbonhidrat tüketebilirsiniz ama yağın alternatifi yok. Protein alternatifi yok. Bunları almak zorundayız. Esansiyel amino asit diye bir tabir var. Yani vücudumuza biz bunları şekeri işleyerek, karbonhidratı yağ işleyerek o proteini üretemiyoruz. O amino asit üretemiyoruz. Yok böyle bir yeteneğimiz. Dallı zincirli amino asitler var. Lösin, izolösin, valin. Biz bunları dışarıdan almak zorundayız. Yani biz doğadan bağımsız bir şekilde ben şunu alayım vücudum ne de olsa üretir diyemeyiz. Her şeyi bilmek zorundayız. Yani her gün poğaçayla karın doymaz. Her gün poğaçayla sağlıklı kalmaz. Öğlen poğa- sabah poğaça yedim. Öğlen de gittim makarna pilav yedim. Yani hani sağlıklı yağ? Sağlıklı yağ bunun neresinde? Bir şekilde almamız gerekiyor bunları. Bu proteinleri bir şekilde almamız gerekiyor. Ama karbonhidratları minimumda tutabiliriz. Ama tam tersi ne oluyor? Karbonhidratlar ucuz olduğu için, çabuk işlendiği için, tadı da güzel olduğu için, ödülü de uyardığı için, bir cazibesi de olduğu için insanlar önce karbonhidrata yöneliyor.
Evet. Evet. Peki bu Hindistan cevizi yağları falan onları böyle yemeklerde çok kullanmanın?
Kullanabiliriz. Hindistan cevizi yağı yüksek ısıya dayanıklı yağlardır. Yemeklerde kullanabilirsiniz. Kendim çok kullandığım yemeklerde. Hindistan cevizi yağının bir kokusu var. Yani kokusu bir süre sonra açık söyleyeyim biraz bayabiliyor.
Hı hı.
Hani normalde çok güzel bir tadı vardır Hindistan cevizinin. Ama yemeklerde sürekli Hindistan cevizi yağı kullanırsanız biraz bayabilir kokusu.
Sürekli kullanmanın bir zararı olur mu?
Sürekli kullanma, kalp damar hastalığı yoksa sağlıklı bir bireyse çok zararlı olmaz.
Hı hı.
Ee, yani ama doymuş yağdır sonuçta. Sürekli çok yüksek miktarda doymuş yağ tüketmek bizim için problem olabilir. Özellikle genetik riski olanlar, sigara tüketenler, e, kalp damar hastalığı olanlar, Alzheimer olanlar. Ama sağlıklı bir birey Hindistan cevizi yağını tüketebilir. Hiçbir sorun olmaz. Yani ülkemizde çok bilinmeyen yağlar var.
Anladım.
Mesela susam yağları, ceviz yağları, fındık yağları.
Hı hı.
Yani neden ayçiçek yağı tükettiğimizi anlayabilmiş değilim. Ya bunlar hep Amerika'da bir anda bin dokuz yüz altmışlarda soya üretiminin hükümet tarafından desteklenmesi, her yere soya ekilmesi, sonra bu soyayı ne yapacaklarını bilememeleri yüzünden bunlar yağa dönüştürmeleri, bir süre sonra herkesin soya yağı tüketmesi, ülkemize buna benzer bir şekilde ayçiçek yağı üretilmesi. Çekirdek çok sağlıklı bir gıdadır.
Yem. Hı hı.
Ama tutup onun yağını çıkartmaya çalışmak zorunda değilsiniz. Tüketebilirsiniz çekirdeği. Yani ayçiçek yağı, açık söyleyeyim, çiçeğin yağı değildir. Ya orada yağ kendinden geçiyor artık. Yani yüksek ısıya, e, yüksek miktarda artıcılara, katkı maddelerine maruz kalıyor.
Katkı maddelerine.
Bunlar bizim için sağlıklı yağlar değil. Yani bu bitkisel sıvı yağlar, zeytinyağı haricindeki bitkisel sıvı yağlardan uzak durmamız lazım.
Bunları mutfağımızdan çıkarmamız lazım. Endüstriyel yağlar bunlar. Bir de trans yağlar sadece margarin adı altına gelmiyor. İşte hidrojene nebati yağ. Gidiyorsunuz bu yazıyor. Biskin yağı. Adı biskin yağı diye bilinir. Pastacılık yağı. Bunlar hepsi margarindir. Bunlar hepsi toksiktir. Hepsinden uzak durulması lazım. Trans yağlarla ilgili şöyle bir handikap var. Onu da söylemeden edemeyeceğim. Yüzde sıfır beşin altında, bazı yerlerde bir, yüzde bir, bazı yerlerde yüzde sıfır beşin altında ise yağ oranı trans yağ yoktur ibaresi söylenebiliyor. Bunu aşmak için ne yapıyorlar? Mesela gittiniz, güzel bir kraker aldınız. Küçük küçük paketlerde. Üzerinde ne yazıyor? Trans yağ yoktur.
Evet.
Ama bu trans yağ yoktur, o her bir porsiyondaki miktar için. Ama topladığında ciddi bir trans yağ yapmış oluyor. Yani trans yağ yoktur ibaresi trans yağ olmadığı anlamına gelmiyor.
Konu yine etiket okumaya geliyor. Bizim galiba programda genel olarak hani çıkarmamız gereken ders etiket okumayı alışkanlık haline getirmek.
Aynen öyle. Bir de kesinlikle öyle. Etiket okumayı, içerik okumayı öğrenmemiz lazım. Bir süre sonra hoşunuza gidiyor. Aa bunu şurada görmüştüm, aa bu şuydu diye. Ya ben de bunu yapıyorum zaten. Trans yağlarda şöyle bir handikap var. Trans yağ yani içeriğinde yazacak yağlar değil. Yani içeriğine baktığınızda palm yağı yazar, bir şey yağı yazar. Trans yağ özellikle laboratuvar şartlarında ölçülüp analiz edilmesi gereken bir şey. Yani içerik okumayla ortaya çıkacak bir şey değil. O yüzden trans yağ yoktur ibaresini aramak lazım. Ha, yoktur yazdığında da yoktur olduğu anlamına gelmiyor. Az da olsa olabiliyor.
Porsiyona dikkat etmek lazım.
Dikkat etmek lazım. Burada işte işlenmiş gıdadan kaçınmak lazım. Yani bir bisküvi alıyorsanız mutlaka içinde trans yağ vardır. Evde ayçiçek yağıyla bir de gidip üstüne patates kızarttınız. Hem omega altı hem trans yağ bitti yani.
Evet.
Yani sağlıklı olma ihtimali yok. Ha, trans yağ işlenme sırasında, yüksek ısıya maruz kalma sırasında da oluşabiliyor. O yüzden olabildiğince hani bilmek ve bu işi özümsemek lazım. Yoksa yük olarak geliyor.
Yani yağlı da olmuyor, yağsız da olmuyor. Ne yediğimizi bilmemiz lazım.
Bir de bir süre sonra bazen sosyal medyadan bu tepkileri alıyorum. Ya hocam yani ne yiyelim? Ya inanın şu karbonhidratları tüketmeseniz, şu işlenmiş gıdaları tüketmeseniz o kadar formda, o kadar zinde, o kadar mutlu olacaksınız ki. Hastalar geliyor polikliniğe. Ne şikayetin var diyorum. Hocam yorgunum diyor. Yorgunum.
Evet.
Hepimiz yorgunuz.
Evet. Şurada on kişiyi çevirsek büyük ihtimal dokuzu yorgunum cevabını verir.
İşlenmiş, evet, işlenmiş gıda tüketiyoruz. Uyumuyoruz, çok karbonhidrat alıyoruz. İnsülinimiz paramparça oluyor. Sürekli bir çık, bir in, bir çık, bir in. Yani bu vücut yoruluyor. Ama şöyle güzel bir şekilde proteinli, yağlı, lifli beslenseniz, uykunuza dikkat etseniz mükemmel olur ya. Daha birkaç gün önce başıma geldi. Hastam elli küsur yaşında, hocam otuzuma daha dinç hissediyorum ya diyor.
Sağlıklı beslendiği, spor yaptığı için.
Evet, aynen öyle. otuzuna daha dinç hissediyorum diyor. Ya bu çok büyük bir ödül değil mi?
Evet.
Hangi ilaç bunu sağlayabilir? Hepimiz bunu aramıyor muyuz? Yani bundan daha muazzam bir şey olamaz.
Hocam bu kısımda takipçilerimizin merak ettiklerini soruyorum. İlk sorum, günde en az kaç litre su içilmeli?
Günde en az iki litre su içilmeli. Bu herkes için geçerli. Aslında suyla ilgili belli başlı oranlarımız var. Yani kiloya üç gibi, kiloya otuz gibi bir oranımız var. Yani seksen kiloluk birisi iki bin dört yüz mililitre su tüketmesi gerekiyor.
Ama herkesin her şartta en az iki litre su tüketmesi lazım. Burası kesin, bunu söyleyebilirim. Bununla ilgili güzel bir ölçümüz de var. İdrar rengi, idrar rengi açık renkte olmalı ve kişi en az üç saatte bir idrar çıkıyor olmalı. Yani ne kadar içtiğinizi hatırlamıyorsanız ve uzun süredir de idrar çıkmadıysanız muhtemelen su içmemişsinizdir diyebilirim.
Ne de olsa şeker atmıyorum, sınırsız kahve içebilirim demek doğru olur mu?
Şimdi kahve de bağımlılık yapıcı bir madde. Sürekli kahve tüketmek olmaz. Günde iki kupadan fazlası bağımlılık yapabilir. dört yüz miligram kafein sınırımız var. İçtiğiniz kahvedeki kafein miktarına bakabilirsiniz. Eğer günlük dört yüz miligram geçiyorsa orada artık sabit tutmakta fayda var. Bir de haftada iki gün kahveyi az tüketmek lazım. Ya bir kupa ya da hiç tüketmemek lazım. Çünkü kahve de bağımlılık yapabilen bir madde. Faydalıdır ama bağımlılık yapabilir. Hiçbir şeye bağımlı olmak istemiyoruz.
Migrenin çaresi var mı diye sormuşlar.
Hiçbir ilaç migreni tamamen ortadan kaldırmaz. Sıklıkları azaltabilir, atakların süresini azaltabilir ama hiçbir ilaç migreni tamamen ortadan kaldıramaz. Ama migreni en fazla etkileyen şeylerden bir tanesi yaşam tarzımızdır. Uykusuzluk, karbonhidrat tüketimi, susuzluk, uzun süre ayakta kalma, stres, bunlar migrenin ana tetikleyicilerinden bir tanesidir. Yaşam tarzımızı değiştirirsek migren şikayetlerimiz de büyük oranda gerileyecektir.
Meyve çayları sağlıklı mı?
Meyve çayları elbette sağlıklı ama ben, ben, ben bitkisel çayları öneririm. Çünkü her bitkinin kendine ait bir e, özü var, kendine ait vücuda bir şifası var. Meyve çaylarının bu kadar ciddi bir faydası yoktur. Meyveden ziyade bitkisel çayları tüketmenizi öneririm.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Her gün poğaçayla karın doymaz. Hastalar geliyor polikliniğe, ne şikayetin var diyorum. Hocam yorgunum diyor. Hepimiz yorgunuz.